Mutfak işiyle uğraşıyorum. 1983'te başlayıp halen aktif olarak çalışmaktayım. Dekor olarak mutfak sanatlarının dışında güzel sanatlar ve dekorasyonu üzerine çikolata, yağ ve buz çalışmasıyla daha zengin, yemeğin dışında bu tarz çalışmalara da aynı zamanda yürütmekteyiz. Bunların en önemli ayaklarından bir tanesi çikolata ve yağ çalışması. Biz mesleğe başladığımızda çıraklık okulları ve güzel sanatlar okulları vardı. Bu dekorasyon işiyle uğraşmak benim o dönem bir hobimdi. Daha yeni yeni yetiştiğimiz için 13-14 yaşında çikolatadan ev yapıyorduk. Hayvan figürleri yapıyorduk. Bunun yanına tabii ki kademe kademe yükseldikten sonra en sonunda mutfak şefi olduktan sonra İstanbul Uluslararası Gastronomi Yarışmaları vardı. 2004 yılında İstanbul Uluslararası Yarışmalarına başladık. Orada da tabii ki figür ürünler yapıyorduk. Güzel oluyor, ödül alıyorsunuz ama görsel olarak yaşadığınız bütün her şey sizi farklı yönlere itebiliyor. Mekanik anlamda bizim gördüğümüz yoktu yani. Bu sadece hayal olarak bizde başladı ve bu tarz şeyleri yapmaya başladık. Gastronomi yarışmalarına başladıktan sonra tabii ki orada ödüller alarak milli takıma girebiliyorsunuz. Yaklaşık 20-25 yıldır güzel sanatlarla alakalı heykel üzerine çok güzel şeyler çıkardık. Ülkeyi de Türk milli takımı olmak üzere temsilen yurt dışı yarışmalarına katılıyoruz. İlk çıkardığımız şey çikolatadan çalışan radyo. Bunda açıkçası fazla zorlanmadık. Heykeltıraş gibi radyoyu karşımıza koyuyoruz ve çikolatadan bunun birebirini işliyoruz. İçinde bunun çalışan kit var. Onun dışındaki her tarafı çikolata. Bunu yaptık. Çok güzel çalıştı. Türkiye'yi temsilen Almanya'daki yarışmalarda buradan altın madalya aldık. Çikolatadan çalışan radyoda inanamadılar. Radyoyu açtılar. Hakikaten çalışıyor ve çikolata her tarafı. Bunu başardıktan sonra biz çikolatadan çalışan gramofon yapmak istedik. Gramofon borusunda zorlandık. Yaparken sütün gibi çıkaramadık. Bunu yarışmaya çıkaramayacağımıza inandık ve bunu bir teraziye oturtup onun üstünde oymaya başladık. Terazinin üzerine koyup da yaptığımız zaman başardık. Borusunu yaptıktan sonra gramofonun tamamıyla çalışır şekilde olmasını istedik. Çalışma arkadaşlarıma danıştım. Onlar gramofonun Motorunun içine nasıl yerleştirebileceğimiz konusunda biraz tereddütleri vardı. Bunu bir izolasyonla motorun etrafını kapladık. Ondan sonra çikolatanın içine yerleştirdik. İzolasyon yaptığımız için motoru herhangi bir zarar görmedi. Gramofon çalışır bir şekle girdi ve biz bunu çalıştırdık. Gramofon borusunu da taktıktan sonra müthiş bir görsellik yarattı. Burada çikolata çalışmasını olduğunu bilmeyen bir insan kesinlikle ayırt edemez. Çünkü ikisini yan yana koyuyorsunuz ve ikisi de çalışıyor. Bu işe gönül verenlerin mekanik ürünlerden çikolata antika yapmışla asla kalmasınlar. Siz daha iyisini yapacaksınız ki isminizden ve ülkenizden bahsettirebilirsiniz.